Gümüşle ilgili bir e, Wall Street Bets'te yine e, bir post açıldı ve orada dediler ki gümüşü bin dolar yaparsak asıl en büyük hedge fonları e, ve bankaları böyle sıkıştırabiliriz. Bunun üzerine gümüş bin dolar olur mu diye bir beklenti doğdu piyasalarda. E, Pazar günü piyasalar kapalıyken kripto para piyasalarındaki e, gümüş ürünlerinde gümüşün onsu otuz dolara kadar çıktı ki e, çok önemli bir oran. Yani bir anda yirmi altı yirmi yedi dolarlardan otuz dolarlara kadar fırladı. E, Pazartesi günü normal piyasalar açılınca da bir miktar bu alım hareketi devam etti. Ama ben ilk videomda söylemiştim. bin dolara e, gümüşü çıkarmak öyle GameStop hissesini yukarı götürmeye benzemez. Çok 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 zor bir iştir. E, ama fiyatlarda da hareketlenmeler olacaktır e, diye söylemiştim. O şekilde oldu. E, ve yatırımcılara da şunu tavsiye ediyorum. Yani yatırım tavsiyesi değil. Hani biz yatırım tavsiyesi vermek durumunda değiliz. Şöyle bir uyarı yapmak istiyorum açıkçası. Bu tarz hareketlerde para kaybetme olasılığı kazanma olasılığından çok daha fazladır. Çünkü e, piyasanın doğal işleyişinin dışına çıkılmış oluyor. E, ve böyle olunca da e, benim görüşüme göre altın, gümüş, bitcoin ve bunun gibi sınırlı üretimi olan parasal varlıklar zaten ciddi yükselişler yaşayacaklar. Hatta şu anda bırakın küçük yatırımcıyı, artık büyük yatırımcılar bile o hani gümüşü işte shortlayanları sıkıştıralım diye düşünüyorlar oradaki Wall Street Bets'teki kullanıcılar ama şu anda baktığımız zaman zaten büyük bankalar gümüşte artık short değiller. Yani artık o onlar da yükseleceğini düşünüyorlar ve ona göre pozisyon alıyorlar. Ee, yani artık baskılamaktan vazgeçmiş durumdalar. Belki de artık tutamayacaklarını düşünüyorlar ve o yüzden e, gümüşün yükseleceği tarafında oynayan bahislerin sayısı daha fazla. O açıdan e, çok da böyle aman hızla para kazanalım, işte bu hareketlere biz de girelim, e, işte gümüşe girelim, Dogecoin'e girelim, e, işte e, GameStop hissesine girelim, kısa zamanda kısa yoldan para kazanır mıyız? E, şeylerine girmeye pek gerek yok açıkçası. Yani e, şimdi benim elimde, ben kendimden örnek vereyim. Zaten yıllardır e, benim elimde stratejik gördüğüm, yani minimuma indirip e, oradan daha aşağı asla indirmeyeceğim bir gümüş rezervim var. Yani bu adamlar bin dolara çıkartabilirlerse oh ne ala, ben zaten gümüşte yatırımcıyım. Benim için karlı. Bunlar bin dolara çıkacaklar diye, çıkartacaklar diye gidip böyle büyük miktarlarda gümüş falan almam yani. Çünkü dediğim gibi zaten piyasa oyuncuları, yani sıkıştırmaya çalıştıkları oyuncular da zaten şu anda artı durumdalar. Yani gümüşün yükseleceğine oynuyorlar. J P Morgan Bankası e, tarihte bir özel kuruluşun biriktirdiği en büyük gümüş rezervini zaten kasasına koymuş durumda. Yani böyle bir şey yapılırsa, bin dolar ve üzerine gümüş fiyatı zorla çıkartılırsa dünyadaki birçok fon batar, birçok e, belki e, finansal kuruluş batar. E, ama J P Morgan hepsinden belki de daha güçlü olarak e, ortada kalabilir e, diye düşünüyorum.
Benim gözümde şöyle görünüyor mesele. Benim takipçilerimin de asıl duygusunu size söyleyeyim. Şimdi bir tarafta para babaları var. Diyelim bunlar her şeyi simgesel anlatıyorum şimdi. on kişi para sistemini, bunlar parasını elinde döndüren adamlar. Ben de milyonlarca garibanım ve gördüm ki milyonlarca kişi bir araya gelirsem kardeşim hem senin sistemine zarar veririm hem para kazanabilirim. Şimdi bu mantıkla düşününce bu bir risk gibi değil de birliğin gücüymüş gibi geliyor.
E tabii şimdi bir birliğin gücü durumu var. Yani bu normal emek piyasasında da vardır. Yani işçiler tek tek kalırlarsa ne olur? E, kurumlar karşısında, patronlar karşısında güç durumda kalırlar. Hepsi tek tek bir işte zam pazarlığı yaparsa, bir ücret pazarlığı yaparsa. Ama bir sendikaları olursa ne olur? Tabii çok daha e, kuvvetli pazarlık yapabilirler. E, şimdi e, birliğin gücü evet, ama bu birliğin gücü şuna dönüşürse, yani bu Wall Street Bets'in GameStop'la ilgili yaptığı şey, bir analiz yapıyorlar ve bu analiz çerçevesinde diyorlar ki bu şirket bu kadar düşük değerde olmamalı, daha yüksek değerde olmalı. E, biz onun için alım yaparız diyorlar. Milyonlarca kişi aynı şekilde aynı analizi yapıp buna katılıp evet alabilirler ve e, aşırı risk almış olan bu fonları zorlayabilirler. Ama işte bu bir şeye dönüşürse, işte şu kripto parayı yükseltelim. Haydi hurra, ama neye göre yükseltelim? Hiçbir şey belli değil. E, buna dönerse iş o, o e, şey değil. İşte buna e, bizim kripto para camiasında pump dump grubu denir. Yani işte gruplar kurulur. Telegram'da, şurada burada. E, derler ki işte bir yeri basacağız, yani bir kripto parayı basacağız.
Hmm.
Bu kripto paranın ne olduğu, işte ne işe yaradığı, yaramadığı hiç önemli değil. İşte oraya basacağız. Orayı önce acayip yükselteceğiz. Sonra da millete satacağız, e, çıkacağız deyip böyle işler çeviren gruplar vardır. E, eğer bu ikincisine dönerse bu çok sağlıksız olur. E, şu anda biz onun nasıl evrileceğini e, takip ediyoruz.
Bilmiyorum.
Yani bizim için, finans gazetecileri için, ekonomi üzerine kafa patlatanlar için bu çok yeni bir durum. E, biz de e, bunu çok yakından takip etmeye devam edeceğiz, nasıl evrileceğini.
Ve Hatırlıyorum Erkan Öz'ün videolarından. Erkan Hocam size satayım hemen. İşte GameStop'ta ne bileyim üç küçük bir yatırım yapan İstanbul'da fena olmayacak bir daire alır günün sonunda diyor.
Yapıyordu, evet. Yani Ocak ayının başından itibaren yüzde bin yedi yüz kazandığına göre böyle yirmi yirmi beş bin lira o zaman GameStop'a yatırmış olan işte bu beş yüz dolarları dört yüz dolarları gördüğünde İstanbul'dan çok mütevazi bir daire birkaç hafta içerisinde almış olurdu. Ama tabii bu işte bunu yapabildiyse, yani o, o düzeyde girip o düzeyde çıktığı zaman da işte sattıysa. Tabii öyle yapanlar da mutlaka var. Yani beş yüzden dört yüzden satanlar da vardır Amerika'da. Ee, ama tabii olayın nereye gideceğini şu anda takip ediyoruz biz. Bizim için çok ilginç bir hadise bu.
Şimdi bunlar bu e, para babalarına diyeyim, parayı yönlendirene karşı yaptıkları bu hareketi benim anladığım bütün ekonomik düzene karşı e, yapabilme gücünü göstermek için gümüşe aynı atılımı yapmak istiyorlar. Bunu açıkladılar. Gerçek gümüşün değeri de bu değil dediler. Sizin de söylediğiniz gibi değil mi?
Şöyle aslında forumda, forumda birkaç kişi bundan bahsetti ama Wall Street Bets'te bu daha sonraki günlerde kabul görmedi.
Şimdi bu aşama.
Hatta dediler ki çoğunluk GameStop'tan bizi e, e, dikkatimizi bozmak için e, uyduruluyor bu, buna inanmayın diye kendi aralarında bir mücadele başladı. Yani şu anda Wall Street Bets'in bu on milyon üyesinin çoğunluğu bu gümüş tarafına bir şey yapalım e, düşüncesinde değil. Azınlık bir grup e, bunu savunuyor.
Ekonomi hepimizi ilgilendiriyor. Yaşanan bu olay resmen bir finansal sistemin sonu mu?
GameStop'ta yaptıkları yükselttik, indirdik, fiyatları şöyle yaptık, böyle yaptık olayı değil bu. Burada önemli olan olay şu. Bir e, finans tarihinde bir milat haline gelen bir olay oldu ve bundan sonra da benzerlerini görürsek hedge fonlar bu işten dolayı yetmiş milyar dolardan fazla zarar yazdılar. Biz Bitcoin işini çözdük, böyle düşmüyor, çıkmıyor, garanti gelir diye bir şey duyduğunuz zaman
Bitcoin'e insanları aldıracaklar, sonra da elektrikleri bir kesecekler. Aa, Bitcoin, Bitcoin hiçbir şey kalmayacak.
riske karşı doğru tedbirleri alırsanız, doğru temel analizleri yaparsanız, dışarısı yangın yeri bile olsa